Neç küçüğünü de koymadın Aydasın.
Aa, olmayacak nasıl ayrılacak orası? Geç sen de buna çabuk.
Oturtur onu. Tutma gumayı. Gel dobra otur Ayşe'nin yanına.
Oo. Ayşe ne oldu?
Au, nereye gittin kızım?
Bu spiraçka bu spiraçka spiraçka. Durdu arabayı.
Döndü araba. Döndü. Araba döndü.
Haydi. Pista gir.
Bırak acık ablan Ayda Senko.
Bu pista gir, pista pista. Te, te pista, te te te, te pista. Gel gel.
Senko bırak acık. Bibisi de var onun Ayşe bibi bip.
Dur lan cam kendimi.
<laughs> Bu bakışı bakacık. Aman ne oluyor? Aman arkadan da bir şey oluyor. Ne oluyor bilmeyin.
Yok kalsaydı işte.
Nerede New York? De gidiyiz. Bitti mi Ayşe?
Bastı.
Bitti. Bitti artık ha. Bir kere aydadın eti.